Merhabalar, Emine'nin İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine size harika bir modele geldim. Modelim bu şekilde sinek kanatlarına ve pırpırlardan oluşan bir modeldir. Kesinlikle önerimdir. Herkes yapsın. Yazmalarınıza şıklık katacak bir modeldir. Yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımda eksiksiz haberdar olmak isterseniz zilinizi aktif yapmayı unutmayın arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Siz istediğiniz renk yazma bu modelden yapabilirsiniz. Şimdi yapma aşamasına geçiyorum. Şimdi öncelikle ben yazmamın etrafına zürafa yapmıştım. Şimdi zürafaların üzerine sinek kanatları ve zürafa çiçekten oluşan modelimi yapmaya başlıyorum. Şimdi hemen alttaki zürafa iğnemi batıyorum. Kameramı sabitleştireyim. Ara kısmına altı tane zürafa gelecek şekilde yapıyoruz arkadaşlar. yedinci zürafayı yaptığımız zaman orası yuva olarak yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zürafa yaptıktan sonra hemen yanındaki zürafa iğnemi batıyorum. Ve buraya bir yuva oluşturdum. Yaptım yuvanın içine iğnemi batıyorum. Yaptım yuvanın içine tekrar iğnemi battım. Hemen buraya küçük ufak bir pırpır oluşturdum. Bu şekilde yaptım pırpıra iğnemi batıyorum. Tepe kısmına düğümü sıktım. Tekrar yuvama iğnemi batıyorum. Aşağı iniş yapıyorum. Bu şekilde elimizle de düzeltelim. Tekrar tepe kısmına iğnemi batıyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar sinek kanadım üç tane düğümde oluşuyor. üç düğümlü sinek kanadı daha uyumlu oldu. Tekrar aşağı iniş yapıyorum. Tekrardan yukarı. Bu şekilde üç düğümümüz oluştuktan sonra aşağı iniyorum.
Parmağımızla düzelttikten sonra düğümümüzü sıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sinek kanadım tamamlandı. Şimdi tekrardan bir tane daha gösteriyorum. Aşağıdaki zürafa iğnemi battım ve düğümü sıktım. Tekrar yandaki zürafa iğnemi batıyorum. İkinci zürafamı da yaptım. Şimdi üçüncü zürafama geçiş yaptım. dört, beş, altı ve yedinci zürafama iğnemi batıyorum. Yuvamı oluşturuyorum. Yaptığım zürafanın içine, yuvanın içine iğnemi battım. Köşeye gelecek şekilde düğümü sıkıyorum. Yaptığım yuvaya iğnemi battım. Ve küçük bir pırpır oluşturdum. Tekrar pırpıra iğnemi batıyorum. Bu şekilde parmağımızın altında tutup sıkıyoruz düğümümüzü. Yoksa kayma olabilir. Tekrar yuva iğnemi batıyorum. Bu şekilde tekrar tepeye çıkıyorum. Arkadaşlar bu şekilde yaptığınız zaman kesinlikle bu bölümü çok böyle geniş bırakmayın. Bu şekilde yukarı doğru ipinizi kaydırın. Sıkı bir şekilde düğümünüzü sıkın. Böyle birleşik daha güzel gelecektir. Tekrar aşağı indim. Tekrardan yukarı. Tekrardan aşağı. Bu şekilde parmağımızla bu şekilde parmağımızla düzelttikten sonra düğümümüzü sıkıyoruz. Ve bu şekilde e, sinek kanatlarımız hazır. Şimdi ben birkaç tane daha yapayım. Evet, tekrardan alttaki zürafa iğnemi batıyorum.
Tekrardan ikinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı da yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle hiçbir zorluğu yok. Özellikle yeni öğrenen arkadaşlarımız için hiçbir zorluğu yok. Herkes yapabilir. Ben iğne oyasını genellikle arkadaşlar sola doğru yaparım her zaman. Bu şekilde alıştım. Bana daha basit, daha güzel geliyor. Altı tane zürafamı yaptıktan sonra yedinci zürafama iğnemi battım. Yaptım yedinci zürafanın içine iğnemi batıyorum. Hemen köşeye gelecek şekilde düğümü sıktım. Yaptım yuvanın içine iğnemi batıyorum. Ve hemen küçük bir pırpır oluşturdum. Yaptım pırpırın içine iğnemi batıyorum. Tekrar yuva iğnemi battım. Tekrar tepeye çıkıyorum. Tekrar aşağı. Tekrar yukarı. Tekrar aşağı. Evet hanımlar, sinek kanadım. Sinek kanadımı tamamladım arkadaşlar. Köşeye kadar sinek kanatlarımı yapıp geliyorum. Kamera arkasında. Evet hanımlar, sinek kanadımı tamamladım. Şimdi ara kısımda olan çiçek bölümlerine geçiyorum. Beyaz ipimi iğneme taktım. Şimdi iki tane, zaten altı tane zürafamız vardı. İki tane yanda kalacak sağda, iki tane de solda kalacak şekilde hemen üçüncü zürafama iğnemi sabitliyorum ipimi. Bu şekilde batıyorum zürafaya. İpimi iki kere doluyorum ki daha sıkı dursun diye. Şimdi e, bu fazla ipimi burada kesiyorum.
Hemen dördüncü zürafama da iğnemi batıyorum. Ve de bu şekilde bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar yaptığım yuvanın içine iğnemi batıyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Şimdi yaptığım yuvaya iğnemi batıyorum. Hemen iki tane pırpır, çok fazla büyük değil, normal boyutta olsun. Bu boyut ideal. Çok büyük olduğu zaman güzel durmaz kesinlikle. Tekrar yuva iğnemi batıyorum. Aynı boyutta olmasına çok dikkat edin lütfen. Bu şekilde boyutunu ayarlayalım. Bu şekilde arkadaşlar iki tane pırpırımı yaptıktan sonra tekrar yuvama iğnemi batıyorum. Çok minik olacak şekilde küçük bir pırpır oluşturuyorum. Hemen şu tepe kısmı olacak şekilde küçük pırpırın içine iğnemi batıyorum. Elimizle düzenledikten sonra sıkıyorum düğümünü. Tekrardan yuva iğnemi batıyorum. Bu bölüm çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle çok fazla ipimizi sıkmıyoruz. Bu şekilde gergin bırakıyoruz. Böyle olmasa güzel durmuyor kesinlikle. Tekrar yuva iğnemi battım. Aynı şekilde iki tane pırpır daha oluşturuyorum. İki tane sağda, iki tane solda olacak şekilde iki pırpırımız var. Ve bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi çiçeğimi oluşturdum. Şimdi daha detaylı olması için bir tane daha yapacağım. Evet, şimdi pembe iple de göstermek istiyorum. İki tane sağda kalacak şekilde, iki tane solda kalacak şekilde üçüncü zürafamın içine yine mi batıyorum. İki kere ipimi doladıktan sonra daha sık olsun diye ipimi sabitledim. Fazla olan ipimi burada kesiyorum. Ve dördüncü zürafa iğnemi battım. Buraya küçük bir yuva oluşturdum. Yaptım yuvanın içine tekrardan iğnemi battım. Hemen köşeye gelecek şekilde düğümü sıktım. Tekrar yuva iğnemi batıyorum. İki tane pırpır yapıyorum buraya. Çok fazla büyük olmasın arkadaşlar. Bu şekilde tekrar yuva iğnemi batıyorum.
İki pırpırımı yaptıktan sonra tekrar yuva iğnemi battım. Hemen küçük bir pırpır oluşturuyorum. Tekrardan yaptım pırpıra iğnemi battım. Tekrar yuva batıyorum. Kesinlikle arkadaşlar bu bölümü bölüme çok dikkat edin. Burası hafif böyle geniş kalacak şekilde, bambu kalacak şekilde bırakıyorsunuz. Çok sıktığınız zaman güzel durmaz. Bu şekilde elimizle düzeltelim. Tekrar yuva iğnemi batıyorum. Hemen küçük pırpırımı oluşturdum. Tekrardan son pırpırım için iğnemi yuvama battım. Ve bu şekilde modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve şık durdu. Hemen ipimi burada kesiyorum. Kamera arkasında arkadaşlar ben bu bölümleri de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi çok şık durdu. Güzel, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir modeldir. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımda eksiksiz haberdar olmak isterseniz zilinizi aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.